Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Yine sevilen içeriklerden biri olan aklımdaki kişi videosuyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu tarot destesini şimdi sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımıza özel karıştıracağım. Ve siz sevgili terazilerin akıllarındaki kişi için mini bir açılım oluşturacağım. Aklınızdaki kişi Ekim ayında nasıl bir duygu durumda olacak? Size karşı hissi, düşüncesi nedir? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak isteyeceğim. Sizler de lütfen hem aklınızdaki kişiye hem de kartlarıma şöyle bir konsantre olun sevgili teraziler. Bu arada aklımdaki kişi dendiğinde sadece gönül ilişkisi yaşadığınız biri düşünülmesin efendim. Küslük, dargınlık yaşadığınız bir arkadaşınız olabilir, görüşemediğiniz bir aile bireyi olabilir. Yani her kimse aklınızdaki kişi onun niyetiyle dinleyebilirsiniz ve hazırsanız mini açılımı oluşturmaya başlıyorum. Bu arada bana birebir de ulaşabilirsiniz. Birebir direkt aklınızdaki kişiyle ilgili benden açılım alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken yine Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak sevgili teraziler. Şimdi altı tane kart çektim ama videonun sonuna doğru üç tane daha kart çekeceğiz. Onu da başından söylemiş olalım. Şimdi gelelim aklınızdaki kişiye. Artık hayatınızda bu kişi sizin her ne pozisyondaysa, eski eş, eski sevgili, hayatınızdaki insan, bir dostunuz, küs olduğunuz bir arkadaşınız fark etmeksizin söylüyorum ki bakın sizinle ilgili hoş planları var. Yani küs, dargınlık, küslük yaşıyorsanız da bu böyle. Hayatınızdaki insan için dinliyorsanız da bu böyle. Ee, bir küslük, dargınlık varsa bunu bitirmeyi kesinlikle ister. Hayatınızda var olan birisi ise, zaten görüştüğünüz birisi ise de e, ilişkiyi böyle bir level üst, üzeri, üstüne e, taşımak ister. Yani mesela arkadaşınızsa daha böyle yakın bir dost olmak, sevgilinizse belki daha böyle bir evlilik, eşiniz için dinliyorsanız belki evlilikte bir level atlama. Yani bulunduğunuz, yaşadığınız ilişkiyi daha bir üst seviyeye taşımak gibi bir fikri var. Küslük, dargınlık varsa da aranızda dediğim gibi bunu bitirmeyi istiyor. Fakat ee, bitirmek istiyor ama bir yandan da siz bir hamlede bulunun istiyor. Şimdi özellikle bu aklınızdaki kişiyle bir dargınlık yaşıyorsanız ya da eski eş, eski sevgili, eski dost niyetiyle dinliyorsanız, siz ona bir hamlede bulunun diye, siz ona bir adımda bulunun diye bazı çakallıklar, kurnazlıklar yapabilir sevgili teraziler. Buna hazırlıklı olun. Yani e, belki sosyal medya üzerinden paylaşımlarla, belki aradaki ortak tanıdıklar varsa e, onlarla size yollayacağı mesajlarla Sizi böyle bir e, kendine yazmak durumunda bırak, bırakmak isteyebilir. Bunun için uğraşacak. Yani küslük, dargınlık varsa arada dediğim gibi siz ona bir hamlede bulunun diye uğraşacak. Kafada böyle şeyler var. Ee, barışmak istemediğinden mi? Hayır, barışmak istiyor ama bir yandan da o hamleyi sizin yapmanız gerektiğini düşünüyor ki bunun üzerine <laughs> bazı kurnazlıklar yapabilir sevgili terazi burçları. Ayrıca hayatında maalesef ki bu o, aklınızdaki kişinin bazı şeyler ters düz olmuş gibi görünüyor. Yani doğru bildiği şeyin doğru olmadığını ya da yanlış gördüğü şeyin aslında yanlış olmadığını öğreneceği bir süreç olacak aynı zamanda Ekim ayı bu kişi için. Ee, belki etrafında olan ama onu yanlış yönlendiren fakat e, bunun farkında olmayan, olmadığı durumlar yaşıyorsa e, bunların farkına varabilir. Dediğim gibi e, böyle kuralcı biri ise, hani kuralları, tabuları varsa ve bunlardan kolay kolay vazgeçmeyen birisi ise bu kurallardan birinin aslında hatalı olduğunu, yanlış olduğunu fark edebilir. Yani hayatında bir şeyler böyle değişecek, bir ters düz olacak gibi duruyor. Bu durum onu biraz ruhen de etkiler gibi görünüyor aynı zamanda. Ee, bunun yanı sıra işiyle, gücüyle, parasıyla alakalı da bir hmm, beklenti demeyelim de bir hedef var ve bu hedef içinde oldukça e, emek veriyor gibi görünüyor. Emeklerinin karşılığını almak için de e, sabırsızlanıyor. Adeta sabırsızlanıyor. Yani çalışan birisi ise e, işinde terfi için emek veriyor olabilir, prim için emek veriyor olabilir, kendi işini yapıyorsa işini büyütmek için emek veriyor olabilir. Çalışmayan birisi ise belki yeni bir e, iş hayatı için hani böyle bazı araştırmalar yapıyor olabilir. Bir mal sahibi olmak istiyor olabilir. Bununla ilgili emek veriyor olabilir. Yani e, hakikaten böyle para, parasal durumları ilgilendiren konularda vermiş olduğu bir mücadele, bir emek var. E, bunun da karşılığını hani Ekim ayında artık almak isteyecek. E, alabilir mi? Tabii ki onu zaman gösterir. Fakat e, böyle devam ederse, yani ciddi manada bir emek veriyor çünkü bu emeği vermeye devam ederse inşallah alır diyelim. Bunun yanı sıra sizi bakın e, bu kişi, şimdi bu arada hani kişisel danışanlarımdan da tabii en çok ben bu soruyu duyuyorum e, kişisel açılımlarda. E, eminim şu anda siz de onu merak ediyorsunuz. Yani bu aklımdaki kişinin ben de aklında mıyım?
Dışarıdan bir tuhaf sesler geliyor. Çok dikkatim dağıldı. Çok özür diliyorum. Devam edeceğim. Ee, kişisel danışanlarımdan da en çok bu soruyu alıyorum. Ee, ben bu kişinin aklında mıyım doğal olarak? Eminim ki sizler de şu anda en çok bu soruyu merak ediyorsunuz. Kesinlikle aklındasınız sevgili teraziler. Hatta sadece aklında değil, bir de geceleri rüyasındasınız. Ekim ayında özellikle sizi çok fazla rüyasında görecek. Çok fazla hani e, rüya aleminde de sizinle buluşacak diyebilirim. E, bu da tabii ki bir bilinçaltı. Sizi kesinlikle düşünüyor, sizi kesinlikle merak ediyor. Hatta dediğim gibi sadece gündüzleri değil geceleri de sizinle meşgul gibi görünüyor. Rüyalarına e, bu süreçte oldukça sık sık gireceksiniz. Bunu da şimdiden <laughs> söylemiş olalım sizlere. Bu anlamda da e, şanslısınız diyebilirim. Yani en azından aklınızdaki kişinin aklında olduğunuzu e, bilmenizi isterim. Şimdi bu arada bir bilgilendirme de yapmak istiyorum. Ee, özellikle aklımdaki kişi videosunda olduğumuz için benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var arkadaşlar ve bu sevgi bağı çalışması ne demek? Bir kere büyü vesaire asla değil. Bunun altına özellikle çiziyorum çünkü bazen böyle saçma sapan sorular alıyorum. Sevgi bağı çalışması tamamen iki kişinin birbirine karşı duygusu olan iki kişinin arasında uygulayabileceğimiz bir çalışma. Karşı taraf sizi daha çok düşünsün, özlesin, e, merak etsin, daha çok böyle üzerinize titresin diye yaptığımız bir çalışma. Hatta böyle yeni ayrılıklarda duygu bağı varsa, dediğim gibi arada bir bağ varsa karşı tarafın size adım atmasını sağlamak adına yaptığımız bir çalışma. Instagram'da çalışmaları e, öne çıkanlarda paylaştım. Geri dönüşlerimizi e, Instagram adım da Telveci Kız, oradan bakabilirsiniz. E, ben de ilgilenirim diyorsanız yine WhatsApp üzerinden benden bilgi alabilirsiniz bu çalışma ile ilgili sevgili teraziler. Şimdi üç tane daha kart çekeceğiz. Bakalım siz bu aklınızdaki kişiyle ne olursunuz? Kartlar bize ne söyleyecek? Ne yapmak gerekiyor? Nasıl bir rehberlik sunacak? Kartlar siz sevgili terazilere. Bakın sizden bekliyor. Bakın kesinlikle bu kişi, bu aklınızdaki kişi sizden bazı hamleler bekliyor. Tekrar ediyorum, yani daha doğrusu tarot bize tekrar ediyor. Aranızda bir küslük, dargınlık varsa bunun düzelmesi adına sizden bir hamle bekliyor olabilir. Bir hani şimdi siz şunu diyor olabilirsiniz. Ben ne yapayım yani, hatalı olan o. Evet, belki hatalı olan oysa bile sizin ona bir kapı açmanızı bekliyor olabilir. Sizin ona bir tabiri caizse yüz vermenizi bekliyor olabilir. Ee, ama sonuç olarak sizden bir hamle bekliyor. Hayatınızda halihazırda görüştüğünüz birisi ise de belki yine ilişki ilerletmek adına sizden beklediği, umduğu şeyler olduğunu söyleyebilirim sevgili teraziler. Size e, karşı kesinlikle hisleri, duyguları olan biri, karşılıklı olduğunu bu duyguların söyleyebilirim. Fakat aranızda aynı zamanda bir karakter farkı olduğunu da söyleyebilirim. Yani siz ne kadar e, beyazsanız o o kadar siyah gibi görünüyor. E, aklı biraz beş karış havada olabilir bu kişinin. Doğru kararlar veremiyor olabilir. Bazı dengesiz e, tavırları, duruşları, tutumları olabilir. Fakat bu size karşı bir şey hissetmediği ya da e, sizi düşünmediği anlamına asla gelmiyor. Sadece arada dediğim gibi hayata bakış açısı olarak, karakter olarak e, oldukça farklısınız bu aklınızdaki kişiyle. Bunu da söylemiş olalım. Evet efendim, elbette ki bakın şunu da hatırlatalım. Bu bir genel açılım ve biz burada genel enerjiyi değerlendiriyoruz. Dolayısıyla e, daha çok, daha iyi, daha doğrusu bir öngörü istiyorsanız yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da mutlaka takip etmenizi istiyorum sizlerden. Ve şimdilik benden bu kadar efendim diyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin. Ve tabii belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek bir sürçülisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.